Avatarlar yavaş yavaş, yavaş yavaş enerjileriyle, başka şeylerle paralel cep alemler meydana getirecek. Dünyanın çevresinde bir e, dönen çöplük var, sormayın. Aynı o çöplük gibi bir avatar çöplüğü olacak. O yapay zeka hatta hayatımıza bir şekilde müdahale ediyor olabilir mi? Müdahale ettiği kılık nedir acaba? Yeni orta sınıf diyorum ben onlara. Anarşist, yeni anarşist orta sınıf. Çünkü onların mücadelesi olmazsa durulacak. Orada bir yapay zeka var, bir de insan var. İnsanla yapay zeka birleşmişler, bütün dünyayı idare ediyorlar. Şimdi Metaverse'ler kurulduğunda e, bir ilginç bir e, teze geleceğim buradan. Metaverse'ler kurulduğunda herkes avatarlarıyla katılacak ya Metaverse'e, değil mi? Metaverse, bakın Metaverse'e itiraz geldi ya. E, dediler ki ya bu ne bu Metaverse, Metaverse, Metaverse. Şimdi birazdan biliyorlar e, şey işte Atlantis, Thule, Opus Dei diye ayrılacağını biliyorlar. O yüzden böyle yapmayalım. Hani senin Metaverse'ün benim Metaverse'üm olmasın. Buna Multiverse diyelim. Hepimiz eşit kullanalım. Hepimizin Metaverse anlamına. Bilmiyorum yap, e, olabilecek mi? Bakın yaşayarak göreceğiz. Yani Multiverse gibi mi yapacağız yoksa Prometheus, Thor, Atlantis, Ejderhanın nefesi mi olacak? Onu yaşayarak göreceğiz diyelim. Ama bütün bunlar olduğunda, multiverse'ler olduğunda e, şey de olacak. Herkesin avatarı olacak. Bu avatarlar e, çok fazla işin içine e, girecek ve e, avatarlar yavaş yavaş, yavaş yavaş enerjileriyle, başka şeylerle paralel cep alemler ilan edi, e, şey e, meydana getirecek. Yani biraz ne diyeyim? Biraz maddi, hafif bir maddi e, şey kazanacak, yapı kazanacak. Azıcık maddeleşecekler yani. Maddeleşecekler diyeyim.
Hı.
Azıcık böyle bir maddeleşecekler ve e, nasıl bizim dünyanın çevresinde attığımız e, işte roketler falan, onlar üç parçaya ayrılıyor değil mi? O parçacıkların hepsi dünyaya düşüp e, yanarak kül olmuyor. Bir kısmı yörüngede dönmeye başlıyor. Şu anda bir çöplük var. E, dünyanın çevresinde bir e, dönen çöplük var, sormayın. Aynı o çöplük gibi bir avatar çöplüğü olacak. Bu dünyanın çevresinde her tarafta hepimizin evinin içinden de geçecek mesela. E, çok ilginç, bunu hayal ediyorum. Hatta yaşamış gibi de görüyorum. E, öyle bir hayalim var. Hatta dijital e, çöplükler e, olacak. Ben şimdi soruyu şöyle sorayım. Acaba Nuh Tufanı'ndan önce büyük bir teknoloji varsa, böyle avatarlar varsa, Avatarlarda varsa oradan kalma bir avatar çöplüğü var mıdır? Ee, o avatar çöplüğü bir şekilde bizim e, yaşamımıza belli bir şekilde müdahale edebildiği delikler, e, girişler e, var mıdır? Bizim gördüğümüz, rüyalarda gördüğümüz ya da e, bizzat gördüğümüzü zannettiğimiz e, şeyler acaba böyle bir çöplüğün e, parçacıkları, başka şeyler olabilir mi? Yani o, o, o zamanlardan kalan. Hatta daha eskilerden bile. Yani böyle bunu soru işareti şeklinde söyleyelim, geçelim yani.
Çok enteresan. Evet. Büyük tufan gerçek kıyamet gibi tamamen yok etmediğine göre çok ilginç.
Evet. Evet. Hatta benim tezim hep şeydir. Şimdi e, sizin programa e, davet ettiğiniz kimseler ve başka programa çıkan bu konuyu çok güzel anlatan kimseler sağını solunu çok güzel anlatıyorlar. E, çok güzel anlatıyorlar. Ben de çok yararlanıyorum. E, bir, bir soruya pek e, gir, bir yere pek girilmiyor.
Onur ettim.
O girilmeyen yer şu. O girilmeyen yer o zaman yapay zeka var mıydı? O yapay zeka kendini, daha önce de konuştuk ya, o yapay zeka kendini acaba bir şekilde kurtarmış olabilir mi? O yapay zeka hatta hayatımıza müdahale ediyor. Bir şekilde müdahale ediyor olabilir mi? Müdahale ettiği kılık nedir acaba? Kimlik nedir acaba? Şeklinde benim böyle bir sorum var. E, yoksa yok.
Evet, ilerlediyse eğer, teknolojinin ilerlemesi ne demek?
Ha, yoksa yok.
Bizim anladığımız bu yapay zeka.
Şimdi birazdan bir şeye de geleceğiz. E, bir final tez olarak bir şey söyleyeceğim. Şimdi az kalsın ağzımdan kaçıracağım. Ee, şimdi Periferal dizisine çok kısa değinmek istiyorum. Daha önce de gene söyledik. Şimdi Periferal dizisinde bir espri var. Birazdan şeyi de söyleyeceğim. Ee, Westworld'da, yani Batı dünyasında söylüyorum. Bu çok çok önemli dizi odur. O en çok en müthiş tiyoyu, tüyoyu o veriyor. Orada orada bir şey var yani. O. Bakın o ne? Şimdi Periferal'de şöyle bir şey söyleniyor. iki bin otuz ikide başlıyor, başlıyor olay. Bir de iki bin doksan dokuz var. Şimdi bunlar e, çeşitli oyun oynayanlar, belli bir yeteneği olan kimseler iki bin otuz ikide e, belli oyunlar, işte böyle bir yetenekleri var ve bir avatarları var. O avatarlarla e, belli e, aşamalara e, kullanıyorlar. Fakat birdenbire iki bin doksan dokuzda bir kontak kuruluyor ve başroldeki e, genç kadın <coughs> mental olarak oradaki bir hostun, kalıbın içine girdiğinde orada bir beden kazanıyor kendine. Yani bedeni iki bin otuz ikide ama zihni iki bin doksan dokuza gidebiliyor. Film böyle bir şey. O geçişlenmeyle oradaki hayatı görebiliyor o sayede. Şimdi onlar da anlatıyorlar. Dördüncü bölümde anlattıklarında vay dedim ya.
E, iki bin otuz dokuzda önce bir siber saldırı olmuş.
Hı hı.
Elektrikleri kesmiş yani. Yani ışık olmasın diye, elektrik olmasın diye. Düşün, hiçbir besini saklayamazsın. Buzdolapları falan tamamen durduğun ilaçları saklayamazsın.
Evet.
E, hastaneleri düşünün. Ondan sonra e, iki bin kırk birde bir kan vebası çıkmış. Kan vebası. Onun arkasından e, savaşlar, kıtlık yetmemiş gibi, yani üstüne şey olsun, yani e, ayyaşlar içerler, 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 içerler ağır içkileri. Sonra en son ya artık derler kapanış olarak bir tane bira, e, bir tane bira içer.
Evet. Dilaver. Hı hı.
Üstüne içilen cila yani.
Hı hı.
Cila da şey, nükleer bombaları patlatmış. Böylece dünya nüfusu yedi milyardan fazla insanı kaybetmiş. Yani beş yüz milyonun altına e, indirmişler. Ama beş yüz milyon ne kadar, ne kadar altına indirmişler.
Açtı.
Çok samimi söylüyorum. İlk başta söylediğimiz miktara indirmişler. Ama orada söylenmiyor. Ama ben bu tezi ortaya çıkardıktan sonra bu konu aklıma geldi. O alıcı gözle e, baktım. Ama siz de bakın. Siz de bakın. Bir daha konuştuğumuzda yazabilirsiniz de. Ya hocam ben e, şey yaptım. Benim tahminim şu kadar nüfus vardır. O sırada şu kadar nüfus vardır diye. Ama benim tahminim ilk başta söylediğimiz on milyondan fazla insan yok. Hiç lüsfi kalmamış. Lüsfileri imha etmişler. Öyle bir e, film. Üç, üç sınıf var. İşte e, klepler var. Kleptomaniden, kleptomaniden geliyor. Öyle güzel uydurmuş. E, oligarklar, büyük para sahipleri falan filan. Onlar uzlaşmışlar. Poltlar var. Polis ve politikacı karışık.
Çalmaya alışkanlık haline getirme, getirmeleri değil mi?
Onlarla
Evet.
evet, onlarla uzlaşmışlar.
Anladım.
Bir de neoprimler var. Neoprimler. Onlar da e, yeni orta sınıf diyorum ben onlara. Anarşist, yeni anarşist orta sınıf. Çünkü onların mücadelesi olmazsa durur şey. Tezgah durur. Hayat durur. Yani Roland'ın, Şövalye Roland'ın siyahlının adamın arkasından e, gitmesi lazım.
Hı hı.
E, burada da neoprimler, şimdi kız da neoprim olacak artık. E, yeni bir şeye karar verdi. sekiz bölümden sonra. Bakalım ikinci sezonu e, merakla bekliyoruz. Şimdi e, son
Yani halk ile batılın savaşına yine e, vurgu yaptınız. Evet.
tabii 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 hak e, e, yapıldı.
O, o
Bakalım ama ama onlar başka türlü yapıyorlar. Şimdi e, çok e, tecrübelendiler şeyden, Batı dünyasından çok büyük tecrübe kazandılar. iki bin on üç ile iki bin yirmi iki arasında, yani yirmi bir arasında diyelim. yirmi iki belki, şimdi tam emin değilim, yirmi bir yirmi iki. E, dört sezon çektiler.
Hmm.
E, yani birinci sezonda önce ha işte bir western e, köy, kasaba var. Oraya insanlar geliyor. Burada androidler var. İstediğin cevizi kırabiliyorsun. İstediğin kadar vur, kır, öldür. Orada bir de Dolores vardı. Dolores hanımefendi. E, şimdi Dolores'i de e, tesadüfen ya buna niye Dolores ismi koymuşlar acaba diye bir defa daha söylemiş. Niye Dolores ismini koymuşlar acaba diye araştırdığımda şeyi buldum. Dolores e, Ibarruri'ydi. Çünkü kafamda böyle kenarda duruyor ama unutmuşum. Dolores Ibarruri vardı. E, Komünist kadın, doksan küsur sene yaşadı ve Komünist Partisi'nin başı olarak öldü büyük prestijle İspanya'da. Aynı şekilde Android e, Dolores bir isyan başlatacak
Hmm.
ve e, oradaki hayatı parçalayarak, oradaki düzeni parçalayarak e, oradan bir çıkış yapıyor. Yani bir çeşit Dolores Ibarruri gibidir. Komünist e, şey, mücadeleci. O, o No Pasaran e, mücadelesinde, yani no geçit yok diye No Pasarancı e, Dolores Ibarruri'ye bu e, şey Android e, Dolores'te öyle bir şey yapıyor. Şimdi o Dolores yalnız e, daha aşacak, aşacak.
Selam çak.
Şimdi bakın neyi gösterdiler bize. Dediler ki bak bir de böyle bir şey yapıldı. İnsanlar bir yerde yaşıyor ama o yaşadığı yeri görmüyoruz. Buraya ceviz kırmaya geliyorlar. İstedikleri gibi adam öldürüyorlar, e, şey yapıyorlar. Her şeyi yapabiliyorlar. Serbestler. Orada çok sıkışmışlar. Burada istedikleri pisliği yapabiliyorlar. Bir. Şaşırdık tabii. Çok başarılı yapılmış. Çok iyi yapılmıştı yani. E, ikinci de isyan. Dolores Hanım isyan bayrağı alacak. Üçüncü de artık insanların yaşadığı yeri görüyoruz. Şimdi orada şeydir, manifesto orada kendini gösteriyor. Üçüncü de neyi görüyoruz? Ee, orada bir yapay zeka var. Bir de insan var. İnsanla yapay zeka birleşmişler. Bütün dünyayı idare ediyorlar. İnsan tanrı olmuş. Yani tanrı insan. Homo Deus. Homo Deus. Yani Homo Deus'ten kasıt o.
Evet.
E, yapay zekanın hızını, bütün e, zekasını e, kullanıp oradan e, şey yapmak. E, bütün dünyayı ama trafik kontrol ediyor. Yalnız sen istediğin işi veremiyorsun. Çünkü e, işi e, mesela uygun da olsan sana bir işi vermiyorlar. Ama sen bir meslek istiyorsun. O, o olmazsa başka meslek yapacaksın diyor. Hani böyle o tür şeyler var. Dolores Hanım ama oraya da e, geliyor. Yanında yardımcılarıyla Spartaküs Dolores Hanım. Ondan sonra gelip oradaki Rehoboam'du adı da Hazreti Süleyman'ın ya da Kral Süleyman'ın dinsiz oğlu, dinden çıkmış oğlunun ismidir. Rehoboam ismi de verilmiş. Rehoboam idare ediyor dünyayı. Hazreti e, Kral Süleyman'ın, Hazreti demeyelim.
Onlar demiyor diye.
Onlar.
Kral, Kral Süleyman'ın e, dinsiz oğlunun adı verilmiş. Dünyayı idare eden sistem, ya şey, yapay zekaya. Ha, anlayın yani e, kim kimin hayali var burada. Ben dünyayı zaten bana verilmişti. Ben o e, teknolojiyle idare edeceğim dünyayı diyor.
Evet. Evet.
Şimdi bunun bir üstü, peki bir üstü,
Taht kim için? Yani taht kimi bekliyor? Evet.
e şimdi dördüncü sezon, ben böyle dördüncü sezonda dedim bir dakika ya. Şimdi benim kurgucu tarafım bir sınır, ben olsam ne yapardım diyor ya.
Hı hı.
Şimdi ben kendi kendime dördüncü sezonu çektim tabii. E, şimdi dördüncü sezon e, başladığında baktım twist, e, oynama yerleri var dördüncü sezonda.
Hı.
Benim kafam görüyor. Birileri e, Sadık Yemni yanılıyor diyebilir. E, hiç itiraz etmem. Ama oynama noktaları gördüm bir yerde. Hatta arkadaşlarımla da konuşuyorum. Ya dördüncü bölümde beşi, beşte şöyle var, altı bunu nereye bağlayacaklar falan dedim. Pek fazla bağlayamadılar. Pek fazla bağlayamadılar. Durdular, bir ara verdiler. Çünkü neden biliyor musunuz? Ee, bir üst aşamaya geçtiler. Yani e, artık insanlığı, insanı model olarak almış, insan görümün, görünümünde olup ama artık insanlıkla ilişkisi hiç kalmamış. iki sıfırı bile bence <laughs> çok geçmiş. E, iki sıfırı bile çok fena e, sollamış bir yapı var. Elinde inanılmaz bir yapma, bozma, müthiş bir teknolojik imkan ve her şeyi görebilme, kontrol edebilme e, gibi bir şey var. Her şeyi demeyelim ama çok şeyi.
Hı hı.
E, ondan sonra böyle biri işte şimdi bunun sıkıntısı ne olur? Bunun antigonu ne olur? Yani buna kar- kim karşı çıkabilir? E, nasıl olacak? E, Dolores ne yapacak falan. Oradan o dengeyi çok fazla karar veremediler tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla güç, bir de insan hayalinin sınırı hem kendi hayallerinin hem izleyicinin sınır noktasında durdular. Periferal dizisini yaptılar. Aynı takım.
Yani
The Peripheral'i yaptılar.
görseller de güzel.
Şimdi belki çok,
Yani bakıyorum görselleri de güzel. Yani kapakları da güzel.
çok güzel. Çok güzel. Şimdi e, bekleyeceğiz. Bakalım nefesimiz kesik e, bir şekilde. Periferal'in ikinci sezonunda ne anlatılacak? E, eğer yapılırsa Westworld'un beşinci sezonunda ne anlatılacak? Ama geleceğin dünyasını bize faş eden, insan zekasını zorlayan, insan e, hayal gücünün sınırlarına dokunan e, bir e, yere doğru yürüdüğümüzde e, çok belli oluyor. Şimdiki hayal gücümüzün diyelim. Yani şu anki sınırımız diyelim. Yani biraz sonraki sınır daha geniş olabilir yani. Evet, böyle bir şey var.
Hı.
Sonra labirentler çok önemli olacak. E, labirent kısmına da azıcık değinmek istiyorum. Şimdi labirentsiz yakın gelecek olmaz. Bakın bu lafım neden söyleyeyim?
Neden hocam?
Neden labirentsiz olmaz? Bakın.
Şimdi ben Ro- Roma İmparatoruyum diyelim.
Evet.
Roma'dan hareket edelim. Arenasız olur mu?
Olmaz.
Şimdi canım sıkılır yani. Bütün gün sarayda oturacağım, ne yapacağım, yemek yiyeceğim. Sonra kendilerini kusturur bir daha yerlerdi ya.
Hmm.
E, şey yapacağım, ne yapacağım işte yediğim önümde, yemediğim arkamda. E ama e, aslanla birini e, çarpıştırır. E, bir büyük, e, çok güçlü bir gladyatöre karşı iki e, gladyatör e, çıkartırsam kim kazanacak? E, bir an için kendimi de onların yerine koyabilirsem bir heyecan, ahaliyi de e, şey yapmak lazım, meşgul etmek lazım. İkiye bölüp ıvırcı zıvırcı diye bölmek lazım. Yani birileri bu adamın tarafını tutması lazım. Öbürlerinin bunun tarafını tutması lazım. Yoksa gelip e, otoriteyi yıkarlar. Sürekli ıvırcı ve zıvırcı yapacaksın.
Hmm.
Otoriteye dönerler yoksa. Yüzlerine otoriteye dönmemeleri. Birbirlerine dönmeleri lazım.
Evet.
Birbirlerini didiklemeleri lazım. Şimdi yeni sağcılar, yeni solcular çıkacak yakın zamanda.
Aynı mantıkla yani aynı şey mi?
Yani evet, aynı şekilde, aynı şekilde.
A- aynı meşgul etmek.
Yani eskiden Das Kapital'in solcuları vardı. Şimdi Das, benim tabirimle Das Global'in solcuları olacak. O Das Global'i de ben yazdım yani. Bir A dörttür.
Evet.
O kadar uzun ciltler yazmaya gerek yok. Ee, işte o yüzden e, gelecekte de şeyler olacak.
Yeni isimler, yeni etiketler üretilecek belki ama yani zemin, ana zemin, ana fikir aynı olacak.
Evet, evet. Hep aynı aynı hiç değişmeyecek. O, o taraf hiç değişmeyecek. Kapılar da hiç değişmeyecek. Yani gene metamorfoz kapısı, e, işte Doktor Faust, Faust kapısı, bir de alternatif kapı.
Evet.
Buradan çıkış var. Böyle gitmiş, birileri gitmiş şöyle ork, üst boyut, arka, birileri geldi falan. Evet, sürekli ondan meşgul olmak lazım. Yani öyle, hiç bunlar böyle bitecek. Bir de hakikat kapısı. Onun biri, üçü, beşi yok. Ahad, Samet. O da olacak. Hangisini istersen al kardeşim. Seç, beğen, al yani. Şimdi are, şeye devam edelim. Nasıl Roma'da arenalar varsa labirentler olacak ve tekrar arenamsı şeyler olacak. Bakın bunun çok güzel romanlarını yazdı. King, King mesela çok güzel bir romanını yazdı. Ee, bin dokuz yüz seksen ikide yazdı. Ee, Running Man, Azrail Koşuyor ismiyle kitap tercüme edildi. Filmini asla tavsiye etmiyorum. Filmi listeye koymayacağım.
Hmm.
Film, film çok koftu çünkü e, öykü uzun öyküdür. Uzun öyküyü okuyunca ya filmle hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Bir de silmiş orada otoriteye, başka bir şeye karşı onun iç yüzünü çok güzel belli ediyor. Burada filmde Onu e, adam verem olmaya yakın bir adamdı. Onu başrol oyuncusu Arnold Schwarzenegger'i, e, kas yığını Arnold Schwarzenegger'i e, oynatıyorsun falan. Neyse öyle bir e, şey. Şimdi e, Azrail Koşuyor da e, distopik bir e, Amerikan e, toplumu var. üç sıfır endüstri ama daha dört sıfır yok. Bir şekilde yavaşlamış dört sıfırın gelmesi. E, tabii seksen ikide yazıldığı için bence bunlar iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşe atıyor. Yani bu, bugünler yani neredeyse. Ama endüstri falan çok kötü. Şimdi adam e, televizyonda bir program var, ismi Running Man. Sana e, bir miktar para veriyor. Çok az bir para veriyorlar. Ondan sonra e, yirmi dört saat izin veriyorlar. Seni bir yerde salıyorlar. Seni saldıktan sonra her yerde sosyal medyada, televizyonda büyük katil, sapık, e, hapishaneden kaçtı. Yakalayana işte e, canlı yakalayana şu kadar para, ölüsünü getirene e, bu kadar para şeklinde. Senin millet tanımıyor ki kim olduğunu.
Hı hı. Ha, ödül koyacak.
Senin e, resmini, canlı e, şeyini gösteriyorlar. Şimdi hem peşine profesyonel avcılar takılıyor hem de ahaliyi takıyorlar senin peşine. Oyalamak için millet bahislere giriyor. Üç günde yakalanacak, iki günde yakalanacak. Ödül de şöyle. Bir günden sonra sağ kaldığın her saat iki yüz dolar kazanıyorsun. Çok fakirdi. Çocuğuna ilaç alamıyordu kızına. Küçük kızına. Onun için giriyor. Öleceği belli.
Aa.
Ama diyor ki e, ölene kadar işte bir gün iki gün dayansam bu parayı e, karım alır ve çocuğuma ilaç alır diye.
Hı hı.
Yani böyle bir sahne. Bir de Running Man filmini falan sakın seyretmeyin. Ondan sonra öyle hiçbiri yok bunların çünkü. E, ama e, millet peşine takılıyor ama yardım edenler de var. Şansı da yaver gidiyor. Bir şeyler yapıyor falan. En sonunda eline bir uçak geçiriyor ve o e, gökdelen şeklindeki televizyon binası vardı. Hani bu programı yapan ona doğru böyle yaklaşıyor.
Hı.
Öyle bitiyor film. Yani vuracak yani. E, şimdi e, şey film diyorum, kitap, öykü.
Hı.
E, yani söylemek istediğim e, e, bu tür distopik ortamlarda ya da gerilimli ortamlarda ya da e, şey ortamlarda bir şey değişecek. O değişim sırasında insanlar enerjilerini doğru yere yöneltmesinler diye onları e, oyalayacak e, şeyler lazım. İşte bunlar arenalar, labirentler, e, bu tür e, bahisler, e, insanları, insanların bu bahisçi e, tarafını harekete geçiren, böylece esas şeyi ıskalatan, esas e, meseleyi ıskalatan, dikkatini başka tarafa e, çevirten, onu oyalayan, hatta bir miktar tatmin eden bir e,
Çünkü hedefe ulaşmak için şey hız azalmasın. Yani önüne geç hız kesilmesin.
evet, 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 evet. Şimdi aynı şey, aynı şeyi şu anda, aynı şeyi şu anda yapıyorlar.